Meyveyi ne zaman yiyelim? Bu konuda birçok doğru bilinen yanlışlar var. En sık karşılaştığımız ise öğünün sonunda meyve yemenin sindirimi yavaşlatabileceği, hatta durdurabileceği ve çürümeye neden olabileceği ile ilgili. Bu doğru değil. Meyvenin içinde bulunan lifler sindirimi sadece 12 dakika yavaşlatıyor. Keşke daha uzun süre yavaşlatsa ve daha uzun süre tok kalabilsek. Çürümeye neden olan, yani fermentasyona neden olan bakteriler ise midenin asit pH'ında zaten yaşayamıyor ve böyle bir sorun da söz konusu değil. İkincisi ise aç karnına tüketmek meyveyi ondan daha iyi faydalanmayı sağlar gibi bir inanış. Bu da doğru değil. Aç karnına tatlı tada ait herhangi bir şeyi tüketmek kan şekerimizin çok fazla yükselmesine ve uzun vadede kan şeker dengemizin bozulmasına neden olabilir. Üçüncüsü ise meyveyi ara öğün olarak tüketmek. Yine aynı nedenden kan şekerimizi çok yükselteceği için ara öğün olarak da meyveyi tüketmeyelim. Peki nasıl tüketelim? Öğünün sonunda tatlı niyetine az miktarda yiyebiliriz. Mümkünse kahvaltı veya öğlen yemeğinin sonunda olsun.